Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün karnabahar ve birkaç malzeme ile soğuk kış günlerinde içinizi ısıtacak güzel bir lezzet hazırladım. Tarif için öncelikle büyük boy bir tane kuru soğanın kabuğunu soymuştum. Sonrasında yıkadım. Büyük parçalar halinde doğruyorum. Tüm kullandığım malzemeleri doğramadan önce yıkadım. Bazen yorumlar gelebiliyor. Yıkadığınızı görmedik diye emin olabilirsiniz ki tüm sebzeler öncesinde yıkanıyor. Orta boy bir tane havucu da doğradım. Orta boy bir tane patatesi yine büyük parçalar halinde doğruyorum. Tüm malzemeleri doğradım. Sıra geldi yemeği pişirmeye. Tencere içerisine yarım kahve fincanı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tereyağını ekledim. Doğramış olduğum soğanı ilave ediyorum. Bu tarifte soğanı ince şekilde doğramanıza hiç gerek yok. Benim gibi kabaca doğrayabilirsiniz. İçerisine doğramış olduğum havucu ilave ettim. Soğanı biraz da havuçla çevirdim. Dondurucumda bulunan başka bir tarifte kullandığım yarısını dondurucuya attım. Karnabaharı hem değerlendirirken hem de güzel bir lezzet hazırlayacağım. Karnabaharı da ekledim. Üzerine doğramış olduğum patatesi de ilave ettim. Üzerine iki diş sarımsağı doğruyorum. Sarımsağı doğradıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Tuz miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz tuzsuz yiyenler için. Tüm malzemeleri tekrar ters düz karıştırdım. Üzerine dokuz su bardağı kaynar su ilave ediyorum. Orta ateşte yaklaşık yirmi dakika tencere içerisindeki malzemeler pişecek. Ağzını kapatıyorum. Orta ateşe ayarlıyorum ve yirmi dakika pişirmeye bıraktım. Tencere içerisindeki malzemeler. Şu an tüm malzemeler pişti. İçerisine bir çay bardağı süt ilave ediyorum. Hem hazırlayacağım tarifte Çorbayı biraz olsun bağlamak için hem de lezzetine lezzet katması için. Bir blenderla tencere içerisindeki malzemeleri iyice karıştırdım. Pürüzsüz bir kıvama getirdim. Yaklaşık bir on dakika daha yine orta ateşte kaynatıyorum. İçerisine bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ilave ettim. Karıştırıyorum. on dakika daha kaynatıp çorbanın altını kapatacağım. Kıvamı gayet iyi. Sonrasında içerisinde patates ve karnabahar, havuç olduğu için çorba mercimek çorbası gibi koyulan bir çorba. Kıvamı sizi yanıltmasın. Ben bilerek bu kıvamda yaptım. Sonrasında koyulacağı için. Altını kapatıyorum ve servise alıyorum çorbayı. iki yemek kaşığı zeytinyağını ufak bir bardağın içerisine aldım. Üzerine bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı toz kırmızı biber, bir çay kaşığı kuru nane ekledim. Bu karışımı çorbanın üzerine hem süslemek açısından hem de lezzetine biraz daha lezzet katması için çorbanın üzerine ekleyeceğim. Çorba kaselere dolmaya hazır. Herkesin pratik bir şekilde yapacağı bu güzel lezzeti nacizane dilimin döndüğü kadar sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Çorbanın malzemelerini neyi ne miktarda kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim listeli bir şekilde. Oradan bakabilirsiniz tarifin malzemelerine. Üzerine hazırlamış olduğum zeytinyağlı, biberli, kuru naneli karışımı döküyorum. Ben pişirirken de yağla pişirdiğim için ayrıyetten bir yağ hazırlamadım. Sadece süslemek için kullandım. Bu şekilde dilerseniz ekleyebilirsiniz, dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.